Bir bölümümüze daha hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bir önceki bölümümüzde M S'liler için sporun faydaları üzerine konuşmuştuk. Bugün ise engelli M S'li bireyler için sporun önemi ve faydaları üzerine konuşacağız. Çok önemli konuklarım var. Ee, öncelikle Sancaktepe Belediyesi Ampüte Futbol Antrenörü ve Kaptanı Sayın İlhami Başkara ve sevgili hekimlerimiz Doktor Özlem Ethemoğlu ve Doktor Sedat Şen. Hoş geldiniz. Acaba ilk önce biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Hoş bulduk. Ee, ben Doçent Doktor Özlem Ethemoğlu, Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Uzun zamandır M S polikliniğini orada yürütüyorum ve M S spesifik e, hasta bakmaya devam ediyorum.
Peki. E...
Doktor Sedat Şen, Samsun'dan e, çalışıyorum ben. on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Uzun yıllardır e, o bölgedeki M S'li bireylerin tanı, takip, tedavilerini yürütmeye çalışıyoruz. Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrardan.
Ben de İlhami Başkara, otuz üç yaşındayım. Yaklaşık on beş senedir ampute futbolla ilgilenmekteyim. Diğer engelli spor branşlarıyla da ilgili bir fiil çalışma yapmak çalışıyoruz.
Bugün sizlerle bu konuyu konuştuğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Ülkemizde e, M S'li bireyler var. Bir de engelli M S'li bireyler var. O yüzden hemen hocama soruyu yöneltmek istiyorum. E, bu bilgiler onlar için çok önemli çünkü. E, M S'te engellilik hakkında bize bilgi verebilir misiniz Özlem Hocam?
Tabii. E, M S hastalığı e, ataklarla seyreden bir hastalık. Beynin tuttuğu yere göre farklı e, semptomlarla birey karşımıza gelebilir. Bazen görme bozukluğu, bazen yürüme güçlüğü, bazen denge bozukluğu şeklinde. E, ama e, M S her hasta için bir parmak izi gibidir. E, her birey için bir parmak izi gibidir. Hangi hastada nasıl seyredeceğini e, önceden bilemiyoruz. E, ilk tanı koyduğumuz aşamada genelde bize sordukları e, soru hep bu oluyor. İleride ne olacak? Hastalığım nasıl seyredecek? Ya da beklerken muayeneyi dışarıda bazen engelli bir birey görebiliyorlar. Ben de onun gibi mi olacağım şeklinde en çok merak ettikleri konu bu oluyor. Onlara cevabım şu şekilde oluyor. E, bu hastalık herkes için ayrıdır, özgüdür, bir parmak izi gibidir, farklı seyreder e, ve pek çok hasta e, ömür boyunca çok büyük engellilik yaşamadan hayatını idame ettirir. Ömür süresini kısaltan bir hastalık değildir. E, erken tanı ve tedavi sayesinde şu an biz pek çok hastamızda eskiden görülen engellilikleri artık görmüyoruz. Yapabileceğiniz şey yaşam tarzınızı değiştirin, sağlıklı beslenin, sigaradan uzak durun, sporu hayatınıza bir yaşam biçimi haline getirin ve bunu düzenli olarak yapın. Tedavinizi düzgün devam ederseniz engellilik oluşması e, olmayacaktır ya da çok ileri bir zamana kayabilecektir gibi önerilerde bulunuyorum. E, o kafalarındaki M S eşittir engellilik fikrini yıkmaya çalışıyoruz.
Anlıyorum. Ee, Sedat Hocama da aynı soruyu soracağım. Bir de ondan duymak istiyorum. Yani hastalığın seyrinde ataklarla engellilik gelebilir ama her M S'li birey e, engelli olacak mıdır diye de sormak isterim.
Baştan aslında net bir şekilde söyleyelim, şüpheye yer bırakmadan. Her M S'li birey engelli olmaz.
Hı hı.
E, hatta günümüz şartlarında artık çok çok daha fazlası engelli oluyorlar. Geçmişte tedavi seçeneklerimiz vardı, şimdi daha iyi tedavi seçeneklerimiz var. Gelecekte kesinlikle daha da iyileri olacak. Dolayısıyla biz bu tedavi seçenekleriyle Özlem Hocam'ın da belirttiği gibi hastalarımızda hastalıklarının ilerlemesini durdurabilecek güçlere sahibiz. Ve daha da ümitliyiz. Çünkü her geçen gün seçeneklerimiz artıyor. Ve bu seçeneklerin hemen birçoğunu bizler hastalarımıza uygulayabiliyoruz. Dünyanın başka bir ülkesinde ne tedavi varsa, neler varsa ülkemizde de bunların hemen hepsi ya da yeterli kadarını rahatlıkla kullanabiliyoruz. Bu sebeple hastalarımıza erken teşhisle, tedavilerini düzenli yöneterek ve e, onların da kontrollerine gelerek, bir takım önerilere dikkat ederek, bugünkü konuşacaklarımız gibi durumlara dikkat ederek engellilik durumlarını kesinlikle geciktirebiliriz. Geciktirmenin ötesinde hiç engelli olmamalarını sağlayacak güce sahibiz.
Bu anlamda dünyayla e, aynı yönde ilerliyoruz. Bilimsel araştırmalar bu yönde ülkemizde de sağlıklı bir şekilde devam ediyor diyorsunuz.
Kesinlikle dünyayla aynı e, ayarda ilerliyoruzun ötesinde, e, yani dünyadaki gelişmiş ülkelerle aynı ayarda ilerliyoruz. Yani genellemenin de ötesinde şeyler söyleyebiliriz.
Ne güzel bir şey.
Ülkemiz bu açıdan çok şanslı. Çünkü M S tedavisiyle ilgilenen yetkinliği çok yüksek hekimler ülkemizin hemen hemen her şehrinde mevcutlar. Hastalarımız kolaylıkla bu hekimlere ulaşabilirler. E, dolayısıyla e, engelliliğe karşı gücümüz yüksek.
Ne güzel, <laughs> ne güzel. Bunları duymak çok güzel gerçekten. Özlem Hocam'a tekrar sormak istiyorum. Spor çok önemli dedik. Her sağlıklı birey için önemli ama M S'li bireyler için daha da önemli.
Hı hı.
Ee, peki bir takım kısıtlamalar var mı acaba spor yaparken M S'liler için?
Genel olarak e, cevap verirsem hayır. E, engel, hastalığın ilk tanısından itibaren e, hastada engellilik olmadığı dönemde bile biz hemen e, hastayı bu konuda bilgilendirme yapıp sporu hayatlarına almalarını istiyoruz. Çünkü var olan fonksiyon kapasitesini koruması, enerji rezervini yükseltmesi için bu çok gerekli. E, sonrasında eğer engellilik gelişirse bireyde, engelliliğin yine kişiye özgü değişiyor tabii şekli. O engelliliğe uygun uzman kişiler tarafından uygun sporları e, öneriyoruz ve devam etmesini, bu çok ileri safhada da biz bunu öneriyoruz. Çünkü eskiden şöyle bir yine düşünce vardı, spor yaparsa hastalık kötüleşir. Şu anki yapılan çalışmalar gösterdi ki spor yapmak M S hastalığı için güvenli, ataklarını kötüleştirmiyor. Tam tersine hastalığın seyrinde olumlu etkileri var.
Ee, sadece çok ağır, çok zorlayıcı sporlardan kaçınmalarını istiyoruz. Bir de spor sırasında sıcak hastalarda bir yorgunluk artışı ya da e, duyarlılık yapabiliyor. Güvenli ortamlarda, serin ortamlarda, bol su tüketerek, e, sıcak olmayan e, koşullarda, iyi havalandırılmış ortamlarda e, yapmalarını ve sevdikleri sporu yapmalarını istiyoruz.
Hı hı. Keyif almalarını.
Çünkü motive olmaları lazım, keyif almaları lazım. Bu spor e, düzenli yapılırsa anlamlı. Eğer keyif almadığı bir spor olursa devam ettirmeyecektir. Burada doktorların önerisi de çok önemli, bu konuda uzman doktorların. Çünkü yapılan yine çalışmalar göstermiş ki hekimi önerdiğinde spora devam oranı daha yüksek.
E, Zaten e, Özlem Hocam da açıkladı ama bir kez de sizden duymak istiyorum. Yani e, siz hastalarınızda bunu gözlemliyor musunuz bu arada? Yani spor yapan hastayla yapmayan arasındaki farkı gözlemliyor musunuz? Bunu özellikle söylemenizi istiyorum.
Ya o kadar e, polikliniğe girmesi, konuşması, muayene masasına, seviyesine geçmesinden aldım ki daha sonra vedalaşıp çıkacağı safhaya kadar birçok şey farklı olabiliyor.
Değil mi?
Daha enerjik, daha dinamik, saçları daha gür, ciltleri daha parlak. Yani o, o daha huzurlu ve mutlu olduklarını da hissedebiliyoruz ve e, teşvik etmekten hiç çekinmememiz, kaçınmamamız gerekiyor. Özlem Hocam'ın söylediklerine ek olarak, yani ben hangi sporu yapabilirim dediklerinde yapamaz, yapamayacaklarınızı konuşalım çünkü daha az bunlar.
Hı hı.
Yani onlara söylediğim şey, vücudunuzun ısısını çok fazla arttıracak sporlardan kaçınmalısınız.
Artırma.
Yani vücut ısısı yükseldiği zaman hastaların e, M S'li, M S'e ait olan bulgularının bazıları o esnada kısa süreliğine kendini gösterebilir.
Hı hı.
Bunlar olmasın diye vücut ısınızı, ısınızı arttırmayacak sporları dilediğinizi yapabilirsiniz. Tabii bazı önerilerde de bulunuyoruz buna ek olarak.
Yani bir atak korkusuyla spordan kaçınmanın gereği yok. Bunu kurallarına uygun olarak yaparsak mutlaka sporun faydalarını görüyoruz. Peki hemen şu soruyu soruyorum. Hangi sporlar o zaman Özlem Hocam?
E, kişinin engellilik durumuna göre e, buna karar vermek lazım. Engelliliği olmayan bir e, birey de her türlü spor yapabilir ama biz özellikle aerobik, e, pilates, yoga, e, imkanı varsa yüzme, yürüyüş, bisiklete binme, koşma, bütün bunları öneriyoruz.
Yüzme değil mi?
E, ama dediğim gibi hasta on dakika spor yaptı, beş dakika mola verecek. Yani çok kısa aralıklarla mola vermesini istiyoruz. Hani çok ağır olmasın. E, buna dikkat etmesini istiyoruz. Yorulduğunda dinlen e, diyoruz.
Hı hı.
Ama kişinin engelliliği e, arttığı durumda, farklı engellilikler çıktığı zaman, örneğin e, iki tekerlekli bisiklet değil de üç tekerlekli bisiklet olabilir. Elinde bir sıkıntı varsa destekleyici bir şeyle bunu yapabilir. E, yürüyemiyorsa e, aerobik ya da pilatese yönlendirilebilir. Bu dönemlerde e, engellilik arttıkça bir kişinin yardımıyla sporu devam ettirebilir.
Hı hı.
Germe egzersizleri olabilir, yoga olabilir, pilates olabilir. E, tekerlekli sandalyede ise e, okçuluk olabilir. E, üst ekstremite, yani kollarını kullandığı farklı sporlar olabilir. Nefes alma egzersizleri olabilir.
Hı
E, ona uygun, e, ki yine kişiye özgü bu süreç dinamik olarak devam ediyor. Yani kişinin engelliliği de değişebilir süreç içerisinde.
Hı hı.
Onun tekrardan değerlendirilip ona uygun spor şeklinde değişmesi gerekir.
Evet, yani spor yapmamız için hiçbir engel yok değil mi? Ee, her şekilde bir yolu bulunuyor. Yani bisiklete binemiyorsanız üç tekerlekliye binebilirsiniz diye diyorsunuz. Ee, peki o zaman size dönüyorum. Engelli bireylerin sporu hakkında İlhami Bey bize biraz konuşabilir misiniz?
Şimdi Türkiye'mizde engelli spor dalları, dalları ile ilgili gerçekten çok kapsamlı e, dallar var. Türkiye Bedensel Engeller e, Federasyonu'na bağlı birçok branş var. E, ben ortopedik bir engelliyim ve yaklaşık on beş senedir e, ampute futbolla ilgileniyorum. E, profesyonel şekilde ilgileniyorum. E, biz bu noktada tekerlekli sandalyede, oturan voleybolda, okçulukta, yüzmede, bilek güreşinde, hatta judoda, hatta normal e, güreşlerde birçok engelli sporcularımız var. Birçok engelli sporu da buraya kazandırmaya çalışıyoruz. Biz e, elimizden geldiği kadar engellileri e, evlerinde değil de hayatın içinde olması için mücadele veriyoruz. Birebir aslında biz bunu kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Engelli birey olarak biz kendimiz başarmaya çalışıyoruz. Çünkü toplumun e, spora karşı bir ön yargısı vardı. Özellikle engellilerin spor yapmasındaki bir ön yargısı vardı. Biz bunu kırmaya çalışıyoruz. Biz sporu sosyal bir aktivite değil de bir başarı hedefi olarak önümüze koyup o başarıya ulaşmaya çalışıyoruz. E, bizim kulübümüzün bünyesi altında örnek veriyorum bilek güreşi var ve o, e, tekerlek sandalye güreşlerimiz yapabileceği bir bilek güreşi. Masa tenisinde dünya şampiyonlarımız var, olimpiyat şampiyonlarımız var. Ampute dalımızda son dünya şampiyonuyuz. Tekerlek basketbolda yine dünyanın önde gelen liglerinden bir tanesiyiz. Yani oturan voleybolda bir şeyimiz var, branşımız var. Engelli oturuyor ve voleybol oynuyor.
Hı hı.
Bildiğin normal voleybol şeklinde. Belki bilmeyen çok da bir, çok branş daha var. Onun için biz engellilerin spor yapmasını teşvik amacıyla birçok dalda mücadele veriyoruz ve emek veriyoruz.
Ee, şimdi bu harika konuşmadan sonra tekrar sadece hatırlatmak amacıyla soruyorum. Yani engelli bireyler üzerinde sporun e, olumlu etkilerini tekrar bir özetleyebilir misiniz lütfen?
Şöyle çok büyük olumlu etkileri var. Öncelikle psikoloji. Ee, biz, e, ben kendi çevremden e, örnek veremiyorum. Dikkat ettiğime kadarıyla hocalarımız da bilir ama birçok e, engelli sonradan engelli olma. Ben kendim iki yaşında bir hastalık sonucu engelli oldum ama engelli olduğumu hatırlamıyorum. Ama benim kulübümde örnek veriyorum yirmi tane lisanslı futbolcu var. Yaklaşık yirmi tanesi sonradan engelli oldu. Ve birçok engelli olduktan sonra hayata kapanıyor. Yani ev, oda, odaya kapanıyor, eve kapanıyor, işe kapanıyor. Biz bunu hayata kazandırıyoruz. Birçok şunu duydum. Siz benim hayalimi gerçekleştirdiniz. Nedir bu hayal? Evden çıkarttınız, bir ortama soktunuz. Bir ortamda spor yapımı sağladınız. Bu hem psikolojik açıdan çok büyük etki, etki ediyor. Vücut anlamında e, eğer bir engelli antrenmanını ve spor düzeninde yaptığı sürece hem kaslarında hem e, kilosunda hem vücudunun duruşunda da büyük bir etki sahibi oluyor.
Tabii.
Örnek veriyorum tekerlek sandalye kullanan sporcularımız kolları çok güçlü oluyor. E, Bizim gibi baston kullanan, değnek kullanan sporcularımız vücut gelişimi dik durabiliyor. Birçok bilek güreşinde farklı örnek var. Yüzmede farklı şeyler var. Vücut olarak, psikoloji, psikoloji olarak ve topluma kazandırmak anlamında önemli bu, önemli bu.
Evet, sosyalleşmek çok önemli değil mi?
Arka, sosyalleşmek anlamında çok büyük katkıları var.
Evet, çünkü engelli bireylerimiz kendilerini izole ediyorlar ve toplumdan uzaklaşıyorlar. Aslında sosyalleşmek, insanların arasına karışmak, bir şeyleri paylaşmak adına da spor muazzam bir aracı, öyle değil mi? Sedat Hocam, bu soru da size gelecek. Ee, engellilerin spor yapmasının ne kadar gerekli olduğunu konuştuk. Ee, peki ülkemizde e, engelli M S'li bireyler için spor yapabilecekleri alanlar var mı? Nasıl destekleniyorlar? Ee, rahatlıkla hani bir yere gidip de e, destek alarak yapabilecekleri yerler hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Hastalarımızın engellilik düzeylerine göre e, gereksinimleri, egzersiz yapabilmeleri için, spor yapabilmeleri için gereksinimleri farklı farklı olabiliyor. Bazı hastalar için küçük düzenlemeler ama bazıları için biraz daha e, fazlaca düzenlemelere ihtiyaç duyabilir. Aslında bunlar için özel mekanlar değil, tüm mekanların bu durum için uygun hale getirilmesi gereklidir. Ülkemizde bu açıdan şanslıyız. Birçok seçenekler var ama çok daha fazlası kesinlikle olmalı. Yani hemen her lokasyonda, her alanda daha fazla uyumlu hale getirilmeli. Belediyelerin, derneklerin, valiliklerin, spor kulüplerinin buna benzer e, lokalizasyonları ve etkinlikleri var. Türkiye M S Derneği bu konuda en belirgin çalışmaları yapan derneklerden birisi. Bunun için özel aktiviteler, ortamlar, düzenlemeler yapıyor. Bunun dışında Karadeniz M S Derneği gibi, İzmir M S Derneği gibi, M S Araştırmaları Derneği gibi birçok dernekler var ve bunların hepsi de, hemen hepsi de bununla ilgili hastaların hayatını kolaylaştırmak için ülkemizin birçok coğrafyasında, birçok şehrinde, ilçesinde hatta olanaklar sağlıyorlar.
Hı hı.
Tabii belediyelerin buna sağladığı olanaklar, İlhami Bey'in söylediği gibi bir takım spor kulüplerinin sağladığı olanaklar da var. Bu kadarın aslında sadece onlara da gerek, gereksinim de yok. Yani özel alanlarda da bunlar sağlanabilir. Yeter ki isteyelim, yeter ki motive olalım.
Evet.
Ee, bunun üzerine üstesinden rahatlıkla gelebiliriz. Her ortamda bunu yapabiliriz. Evimizde de yapabiliriz, odamızda da yapabiliriz. Profesyonel bir salonda da yapabiliriz. E, yeter ki egzersiz yapalım, yeter ki spor yapalım. E, kesinlikle faydasını göreceğiz.
Peki şeyi sormak istedim, merak ettiğim için e, hocam. E, M S'li e, bir bireye M S e, teşhisi konduktan sonra o bireyin bu e, noktalara ulaşması sizin sayenizde hekimler aracılığıyla mı oluyor?
Kesinlikle yönlendirme yapıyoruz. Sosyal medyadan, polikliniklerimizden, hastalar için yaptığımız kitaplardan, onların her birinin sonunda bile bu egzersizler var. E, derneklerimizin web sayfalarından, E, birçok defa bunu yönlendiriyoruz. Birçok klinikte ekip arkadaşlarımız içerisinde zaten fizyoterapistler var. Diyetisyenler, psikologlar da olduğu gibi. Yani M S polikliniklerinde hastalar geldiklerinde hemen hemen birçok kliniğimizde bu mevcut. Hekimle muayene, hekimle muayene olmanın ötesinde e, fizyoterapistle de görüşüyorlar. Hemen o esnada planlamalar, programlamalar, bir takım öneriler
Yeni bir yaşam sistemini öğreniyorlar aslında,
Evet.
tabii ki, tabii ki, tabii ki öneriyoruz.
değil mi?
Ve bunu yine işte e, derneklerimiz, kliniklerimiz, bakanlığımız bunun finanse edilmesi ya da düzenlenmesi konusunda desteklerini esirgemiyorlar. Dolayısıyla e, aslında hepimiz yapmalıyız. Ama e, M S hastalarımız engellilik düzeylerinden bağımsız olarak spor yapmaya devam etmeli, özen göstermeliler e, ve hayatın içinde kalmaktan, başarıya ulaşmaktan kendilerini hiçbir zaman geri tutmamalı.
Hı hı. Bunu bir son söz olarak kabul ediyorum. Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı Özlem Hocam?
Aynı şekilde engelli olup olmamak önemli değil. Spor her bireyin hayatına girmesi gerekiyor. Ama özellikle M S bireylerde biz en baştan itibaren girmesini çok istiyoruz. Ee, ve bunun bir yaşam tarzı haline gelmesi onların, e, yaşadıkları süre içerisinde yaşam kalitelerini artıracaktır. E, bu fu-, amaçla burada toplanarak bu konuda hastalarımızı bilgilendirdiğimiz için de çok mutluyum. Çünkü o eskide beri kalan işte, e, spor yapmayalım, spor kötü gelir fikrinin artık yıkılmasını istiyoruz M S'li bireylerde.
Biz de bunun için farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Sizlere çok çok teşekkür ederiz yoğun programınızdan bize zaman ayırıp da buraya geldiğiniz için. Ben İlhami Bey'den de son sözleri bir alayım.
Biz çok teşekkür ederiz.
Ben izniniz verirse kısa bir fazla vaktinizi almadan e, Türkiye'nin engelliler spor dallarında ne kadar üst seviyede başarılı olduğunu anlatmak istiyorum.
Estağfurullah.
Örnek veriyorum, ampute futbol dalında yaklaşık yirmi dokuz tane takıma sahibiz ve sekiz yüze yakın ampute futbol takımı oyuncumuz var. Bir o kadar tekerlek sandalyede, bir o kadar voleybol, oturan voleybolda ve diğer branşlarda var. Engelli, benim gibi engelli insanlarda hangi branşta, hangi kategoride olduğu önemli değil. Spor yapanlara davet ediyorum. Sosyal medyadan bizlere ulaşmalarını, bizlerle bir ekip olmalarını istiyoruz. Biz arkadaşlarımızı davet ederken bir aile olmaya davet ediyoruz.
Ne güzel.
Onları ailemize katılmalarına davet ediyoruz. Gerekirse evlerinde ziyaret ediyoruz, hastanede ziyaret ediyoruz. Onları hayata kazandırıyoruz. Çünkü tam damdan düşünen anlar, damdan düşünen anlar atasözümüz var ya, o mantıkla biz onları çok daha iyi anlayabiliyoruz. Hocalarımızın, profesörlerimizin bize yönlendirmesiyle onlara daha iyi dokunabiliyoruz. Spor bir hayattır. Biz de o hayatın içinde olmak için var gücümüzle çalışıyoruz.
Engel tanımıyoruz diyoruz yani. Bu önemli bilgiler için sizlere çok çok teşekkür ederim. Çok faydalı ve çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Bugün M S özelinde sporun gerekliliği, faydaları üzerine konuştuk. Ee, aslında spor hepimizin hayatında hiç çıkarmamamız gereken bir gereklilik. Ee, bu konuda kendi düşüncelerimi de söylemek istiyorum. Engel diye bir şey yok. Engelli diye de bir şey yok. Aslında tek engel kendi bedenimiz, kendimizi geliştirmemiz, kendi sınırlarımızı geliştirmemiz, kendimizi aşmamız gerekiyor. Karar verin ve yapın. Bir dahaki programa görüşmek üzere. Hoşça kalın.